Sevgili seyirciler, ülkenin durumunu konuşmak, tartışmak için otuz ikinci günde haftalardır bağımsız bir platform oluşturduk. Sırayla pek çok parti genel başkanı ve siyasetçiyi konuk ettik. Bu akşam da stüdyolarımızda Türkiye'nin en önemli isimlerinden biri var. İş adamı Sayın Sakıp Sabancı. Hoş geldiniz Sakıp Bey.
Teşekkür ederim.
Hemen girmek istiyorum Sakıp Bey. Refah mutlaka hükümete girsin dediniz. Neden girsin?
İş adamı, sanayici, güçlü, istikrarlı, aksiyonlar yapan hükümetler ister. Yalnız bunu istemez, onları iyi denetleyen muhalefet, güçlü muhalefetle beraber ister.
Tamam.
Bizim bu seçimlerden sonra meydana gelen durumumuz beş yüz elli arkadaşımıza Büyük Millet Meclisi'nde görev verdi. Hı hı. Bu beş yüz kişinin içerisinden, demokrasi kuralları içerisinde bir hükümet bulmak arayışımız var.
Tamam.
İş adamı güçlü, istikrarlı hükümet isterken biliyor, biliyor ki ah bu ortaksız olsun. Ayrıca iş adamı olarak ben inanmaz, yüreğime sindirmişim ki ortaklı, ortaklı olma mecburiyetimiz olduğuna göre en az, en az ortaklı nasıl olur?
Oradan çıkıyorsunuz siz.
Evet, benim hareket noktam en az ortaklı dedim mi refah artı birine bizi götürüyor. Çünkü denedik iki ortaklı hükümeti. Onun arkasından denedik iki buçuklu ortaklığı, yani Ecevit dışarıdan destekle vererek. Neticeler elimizde bizi yeterince mutlu edemedi. E şimdi üçlü yapalım, dörtlü yapalım, ortaklıklar dediğimiz zaman büsbütün zor olur.
Buna karşısınız. Peki ama korkutmuyor mu sizi? Refah'tan herkes korkuyor. Herkes gelmesi.
A, efendim, bizim insanlarımız seçmiştir.
Siz korkmuyor musunuz?
Bütün milletvekillerini Türk insanları seçmiştir. Parlamentoya gelmiştir. Onlar da denenmelidir. Onların da parmağı taşın altına girmeli, bir fatura vermeli, zamanlar içerisinde görmeliyiz. Aksini düşünemiyorum. Ve düşünüyoruz ki, düşünüyoruz ki bu gidişattan neler kaybettiriyoruz. Bakınız, karıştır Allah karıştır. Neyi karıştırıyoruz? Me, e, nohutla mecirmeyi, mercemeyi karıştırıyoruz. Fasulyeyle merceği karıştırıyoruz. Sonra mercimek çorbası yapıyoruz. Karıştırıyor, karıştırıyoruz. Bu işleri yaparken bizim alnımızın önünde duruyor kocaman meseleler var. Gümrük Birliği bizden bir şeyler istiyor. Özelleştirme bize diyor. Anarşi, terör bir şey diyor falan falan falan.
Bunu yapabilir mi Refah? İşte orada şey yapmak istiyordum.
Dururken
Yani Refah bir yerde, Refah Partisi adil düzeni getirecek. Sakıp Bey, adil düzen ne yapar sizi?
efendim Olaylarımızın icabından dolayı demokrasinin içinde bir hükümet kuracağız. beş yüz iki kişi, beş yüz elli kişinin içinden seçelim. Başka yolum yok. Başka yolum yok. Az ortalı, az ortaklı, az ortaklı benim ilkem diyorum. Ben ondan hareket ediyorum. Her fikrin, her e, kompozisyondaki anlatımında ayrı ayrı kaygılar var. Her birinde var. Yani bugün Ankara'da neler oluyor bakıyorum. Olan şey kim kimin dosyasını örtecek? Yonga, yor, bunu e, battaniyeyle mi örtelim? Yorganla mı örtelim? Örtelim örtelim. Başka bir meselemiz yok. Bu gidişat nasıl devam edecektir? Yeni bir seçim gündeme gelemediğine göre, bugün olamadığına göre, mevcudun içinden yapacaksak bizim insanlarımızın içinden bize reçeteler yazacağız.
Çok enteresan. Siz diyorsunuz ki ben korkmuyorum.
Hayır.
Kesinlikle korkmuyorum. Laiklik konusunda korkmuyorum. Adil düzenden korkmuyorum. Faizsiz, e, faiz haramdır denilen bir söylemden korkmuyorum. Çünkü Refah Partisi oldukça devletçi bir parti. Yani özel sektörü falan pek fazla e, dikkate alan bir parti değil.
Efendim, bunu yapmazsam bir alternatif getirirseniz evet, onunla mukayese ederim. Daha olumlu, daha faydalı bir alternatif getirirsiniz, onunla onu mukayese ederim. İş adamı der ki en az, en az kaygılı olanları seçeceğim. Ama birini seçeceğim ki mutlaka kaygılar var. Dörtlü ortaklıkta, ayrı nüanslarda. Dört tane insanı birbirleriyle birleştirelim de bir iş yapalım dediğimiz zaman kaldı ki bu dört kişi birbirlerini hiç anlamıyorsa, birbirleriyle peşin hükümlerle dolu dolu olarak inatlamaya ve şahsi hesaplarla gittiklerini bile bile dördünü beraber getireceğim, onlarla beraber bir işler yapacağım demek, onun da üreteceği kaygılar, kaygılar, kaygılar var. Öbüründe kaygılar var, kaygılar var. Ama başka bir alternatif söyleyiniz bana ki ben onu seçeyim, onunla konuşayım.
Sizin için hayal kırıklığı yarattı mı e, Tansu Çiller'le Mesut Yılmaz'ın anlaşamamaları? Çünkü siz çok ana yol peşinde çok koştunuz, çok e, destek verdiniz.
Ben hiçbir zaman hiçbir partinin şunun yanındayım, öbürünün karşısındayım demedim. Ben hep bir şey söyledim. Ben politikacıyım, onların aldığı kararlar bizi alakadar ettiği için sağlıklı ve dünya realitelerine götüren güçlü hükümet isterim. Bunun içinden kim yapacak bir arayıştı. Arayış o gün top döndü, dolaştı, o istikamette geldi, denedik. Faturayı ödedik. Ağır ağır bir faturaydı.
E, bu arada fatura dediniz de siyasi belirsizlik var fakat buna rağmen de ekonomi işliyor deniyor. E, Türkiye artık eskisi gibi değil diyor. Doğru mu? Eko, e, ekonomi gerçekten bu belirsizliğe rağmen işliyor mu? Siz para kazanabiliyor musunuz mesela?
Yüreğimden gelerek açıkça söylüyorum ki, Tanrım, ülkem bana fırsatlar verdi. Sıfırdan başlayan işçi Hacı Ömer'den bir yerlere geldim. Bunu ilerlere götürebilmek için geldiğim koşalar, koşullar beni çok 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 daha verimli yapabilir. Ama bugün söylendiği gibi iş adamları artık Ankara'ya hiç alakaları kalmadı. İstedikleri gibi her işi yapabilirler derlerse yanlış olur. Ama bunu derlerse ki eskiyle mukayese edersek bağımlılığımız ve bağlı olduğumuz yerler çok çok azalmıştır. Tamamdır bu laf.
Yani devlete eskisi kadar şey değilsiniz artık.
Her zaman,
Devletin e, muhtaç değilsiniz. Devletin e, açtığı e, ihalelere, şunlara bunlara artık kendi ayaklarınızın üzerinde durabiliyorsunuz.
hayır şunu söylüyorum, tersine söylüyorum. Hmm. Diyorum ki her zaman Ankara olacak. Oradan gelen rüzgarlar kötüyse, olumsuzsa gelip bizi etkileyecek. Ama düne nazaran Ankara'ya o kadar bağlı değiliz. Çünkü geliştik, gelişmekteyiz ve eskiye nazaran e, Ankara'dan şu teşvikleri alalım, bunları alalım hesapları geride kalmış dünya gidişatından dolayı. Ama ben kendi bilançomu yapıyorum akşam gidip döşeğime yatarken. Vah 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 diyorum ya, ben bu fırsatlarla çok daha iyi işler yapabilirim. Kendi kendime sorduğum zaman ben kendi potansiyellerimin belli bir kısmını kullanabildiğime göre dostlarıma soruyorum. İlim adamına soruyorum, politikacıya soruyorum. Herkes potansiyel. Size de soruyorum şimdi. Kendi e, birikimlerinizin ve gelişiminizin tamamını kullanabiliyor musunuz? Ankara böyle olduğu için yeterince kullanamıyoruz. Kaybolan budur. Bu çok büyük bir kayıptır. Eğer konulara girip numuneler vermek gerekirse e, bu elle tutulur gözle gözüken büyük kayıplardır. Potansiyelimizi tam kullanamıyoruz.
Bu arada tabii belirsizlik, siyasi belirsizlik ister istemez çalkanlar da yaratıyor. Baksanıza HADEP Kongresi'nde resmen bir kışkırtmayla, e, provokasyonla karşı karşıyayız.
Evet.
E, hemen arkasından da yeni gelişmeler geldi. Güneydoğu sorunu ortada. Siz bu sorunun neresindesiniz?
Bir iş adamı diyorum ki on yıl, yirmi yıl, kırk yıldan beri lakırdıyı aşmayan bir gidişat var. Dengesiz kalkınma, sanayi ve mutluluğun adilsi, adil olmayan bölüşümü var. Gündemde de ne yaptık? on yıl, yirmi yıl, otuz yıl yeterince bir şey yapamadık. Yeni bir ruhla, yeni bir başlangıçla arayış olsa dedim. Bu da nereden geldi benim yüreğime? Bir arama konferansı yaptık üniversite konusunda. Orada akıllı laflar bana söylendi. Bilen adamlarla bir arama konferansı yapılırsa ona da sahip çıkılırsak hep beraber Türkiye'nin bu bir numaralı meselesi olan ve ehemmiyeti devam eden ve anarşi terör tepede, oradan zirveden eteğe doğru büyük kaynakları emip götüren, götüren, götüren bu meselenin çözümü için arama konferansları olsa, ben de diya- gittim Diyarbakır'a, bir şeyler hissettim, gördüm.
Bir numaralı mıdır sizce? Bir numaralı mıdır?
Geldim onları, yalnız bende kalmasın bir rapor yapayım dedim. İyi niyetim vardı. Ben her şeyi bilirim, benim dediğim tamam demedim ki ben.
Pişman mısınız?
Herkes bir şeyler yapsın, raporlar yapsın, üst üste koyalım, arayış yapalım, yeni bir başlangıç yapalım. Yoksa bu Güneydoğu gidişi bizi mutluluktan geri koyuyor. altmış milyon insanın hakkı uçuyor, gidiyor. Yalnız da olay ekonomik değildir diyorum.
E, pişman mısınız o raporu yaptığınızı?
Hayır, ben
Ama Türkeş ne dedi? Ağam e, çizmeyi aşıyorsunuz dedi.
demokrasinin inşaplarıdır. Hoşgörü gözlüğüyle bakacağız. Bir aksiyon masaya geldi mi lehi ve aleyhinde konuşmalar olacak.
E, bir numaralı sorunudur dediniz. Bundan en önemli sorunu anlamında mı söylüyorsunuz?
Elbette bunun direkt indirekt kaybettiği ve bizi etkileyen yerlerine bakıp matematik dünyasında bakarsanız bizim için vazgeçilmez bir numaralı konulardan biridir. Bu gidişatı değiştirmeliyiz. Yeni ruh, yeni başlangıç, yeni hava.
E, bir söylenti var. Özdemir Bey'in e, bu Doğu raporundan kaynaklanan nedenlerle e, suikaste kurban gittiği konusunda ne diyorsunuz?
Efendim, buna benzer muhtelif yerlerde değiş fikirler söyleniyor. Fakat ben kendi değerlendirmelerim getiriyor, diyor ki bir otorite boşluğu var. Bunun neticesinde Özdemir'imizi kaybettik. Allah rahmet eylesin. Onu geri getirmemiz zaten mümkün değil. Ama yeni Özdemirleri yitirmeyelim. Bu memleket bu kadar zengin değil. Yitirmek için Özdemirleri. Peki bu otorite boşluğu nasıl tırmanıyor? Kaygı verici gidiyor. Aylar geçti. Elle tutulur bir şey meydana getirilemedi. Aylar geçti.
Daha herhangi bir şey bulunamadı değil mi?
Maalesef bekliyoruz, vaat ediliyor ama belli olmalarına rağmen yüzleri, kişiler belli, elle tutulur bir şey yok.
Hani an meselesiydi, bulunacaktı.
Hep böyle söylüyorduk. Ama buradan bu vesileyle şuraya gene gelmek istiyorum. Otorite boşluğunu bu memlekette yaşarken Özdemirleri yitirdik. Başka neler yaptık? bir Mayıs'ı unuttuk mu? Dün değil evvelsi gün başımızdan neler geçmişti? Ne boyutlardaydı bu olay? Peki biraz geriye gidelim. Hapishanelerde ne oluyordu? Onları yazıyordu, çiziyordu, söylüyordu medyada.
Hepimizin yüreğinde alevler. Evet. Nereye götürüyordu bizi? Bunları tırmandırdığımız zaman efendim Özdemir'i geliyor İstanbul'un göbeğinde Sabancı Center'ın yirmi beşinci katında öldürüyor. Bu sefer Ankara'nın göbeğinde geliyor bayrağı endiriyor. Bayrağı endiriyor. Peki bu otorite boşluğuna kim hayır diyecek? Tırmandırırsak, yeni konulara doğru götürürsek bu memlekette mesela bir kıyafet kanunu var. Bunun icapları var. Savcılar var, ilgililer var. Bir şeyler yapmak. Ama bunları bana ne der ve neticelerini elde edemezsek bu sefer maalesef ve maalesef Özdemirlerin yenileri gelebilir.
Olayı ilk duyduğunuzda, olay ilk patladığı anda, e, Özdemir Bey'in vurulduğunu duyduğunuzda ilk tepkiniz ne oldu?
Olamaz, olamaz, olamaz. Haykırıyorum, ağlıyorum. İnanamam, inanamam diyorum. Niçin benim sekreterimin Nilgün'ü öldürdüler? Bundan kim alakası var insanların dedim. Niçin umum müdürü öldürdüler diyorum. Hani hani ikide bir de ortalarda konuşuluyor, söyleniliyor filan ki efendim e, müteahhitler var, tetikçiler var. Bu olaylar bize geldi buldu. Neden bizi buldu diyorum. Yargısız infaz diye bir gündemimizde olan olaylar vardı. Bunları kim ya- yargıladı ve niçin öldürdü? Zaten bazı yanlışlıklar var. Benim polis arkadaşlarımın hakkı yeniyor. Geliyorlar, güm onu vuruyorlar. Orada yargız margız meselesi yok. Başka bir konuda hassas bir şekilde göre uyanmalıyız. Bu memlekette kanunlar var, yasalar var. Benim bayrağımı istemeyen, onu endiren adama demeliyiz ki istemiyorsan, beğenmiyorsan ne diye duruyorsun bu memlekette? Seni bir zorla mı tutuyoruz? Burada kalmak zorunda mısın diyoruz. Atatürk'ü ne diye unutalım kardeşim? İstiklal Marşımızı niye coşkuyla söylemeyelim efendim?
E, gerçekten hedefsiz miydiniz?
Evet, söylenen laflardan birisi anlamlı. Madem ki yirmi beşinci kata kadar çıkmışlardır. Benim ofisim yirmi beşinci katta olduğuna göre ne diye sağa dönmeyip de bana gelmediler? Kaldı ki onlardan bazıları binanın içinde oldukları için kimin nerede olduğunu pek iyi biliyorlar. Ben de bitişik odada olduğumu gene onlar biliyordu. Onlardan bir bayan olduğuna göre biliyorlardı. Ben bugün hala şaşıyorum, şaşıyorum ki ne diye ben o katta olmama rağmen oraya gelmiş insanlar benim yerine benim kardeşimi aldılar, götürdüler. Bunun sualini, cevabını hala bulamadım. Anca onlar yakalanırsa belki bizi aydınlatan laflar gündeme gelecektir.
E, Feriye size hiç e, Servis yaptı mı? Tanıyor muydunuz?
Evet efendim, ben bana genellikle sekreterlerim servis yapıyordu. Benim odama getiren götüren değildi. Ama temizliği yapan force majör hallerde de koridorda görmüşümdür.
Şey,
Herkese dediğim gibi nasılsın, iyisin demişimdir. Kaç yaşındasın, nerede okudun? Benim böyle şey, huylarım vardı. Herkes gibi insan sevgisiyle doluydum. Böyle geçtim.
özel dedektif tuttunuz mu?
Efendim bu da gündemimize getirildi zaman zaman. Dediler ki işte İngiltere'de öyle başarılı, Amerika'da öyle başarılar var ki onlardan bir takımlar getirebilirsin. Onlar burada çalışırlar. Realist değildi, doğru değildi.
Neden?
Çünkü zaten o takımlar buraya gelirlerse bizim kanunlarımıza, yasalarımıza göre burada silah taşıyıp şunları bunları bunları yapamazlar. Kaldıkça, kaldı ki benim insanlarımın içinde çok iyi polisler var, çok iyi yetkililer var.
Ama henüz bir...
Bir şey bulunamadı olayın icaplarında, gelişiminden dolayıdır diye görüyorum. Bir kısımla hoşgörü gözlüğü içimizde var. Bağrı yanan penceremde diyor ki ah ah çok geç kaldınız, daha neyi bekliyorsunuz diyorum. Ve buradan dönüp geliyorum ki politikacı arkadaşlara uygun görürsem bir şey söylemek istiyorum. Sevgili politikacı arkadaşlarım, nereye gidiyoruz kardeşim? dört beş tane lider var. Birbiriyle hiçbir türlü anlaşamaz. Hangi ayrı kompartımanlarda olurlarsa olsunlar birbirleriyle olamazlar. Peki bütün milletvekilleri arkadaşlarıma söylüyorum ya. Senin adın Ali, Mehmet, Veli ise hangi bir partiden diyemez misin ya? Ne olur yani? Ben bir daha milletvekili olmayacağım. Ben olsa olsa bir daha bakan olmayacağım. Bunlardan vazgeçtim be. Liderlerimize çıkıp diyeceğim ki bu ne gidişattır kardeşim. Ne diye birbirinizle böyle hiç anlaşamıyorsunuz da anarşi, terör, gümrük birliği, bütün meselelerimiz bizi geciktiriyor, geciktiriyor. Şahsi hesaplarınızdan neden ayrılamıyorsunuz? Biz sizlerden yorulduk liderler diyecek milletvekillerimiz yok mu acaba? Ne olur o milletvekillerine diyorum, ne kaybedersin? Nasıl olsa milletvekili oldun, emekli oldun, kaybettiğin ne var? Bir daha milletvekili olman. Olmayı ver yahu. Bakan olmam, olmazsan ne olabilir? Ama dört söyle ki liderlerinize, size yorulduk kardeşim. Yorulduk. Bekliyoruz, bekliyoruz. Kaybet. yirminci asır zaman önemli. Bir dakika önemli. Hele hele beynelmilel pencerede meselelerimiz var ki bizi bekliyor. Çözümler. Oralarda yaptığımız komediler, rötarlar ve yanlış yaptığımız işlerden elin oğlu bize bakıyor, gülüyor, gülüyor ve gülüyor. Herkesi kendimize güldürmeyelim.
Sakıp Bey çok çok teşekkürler efendim. Zahmet ettiniz, geldiniz bu akşam için.
Estağfurullah efendim. Ben size teşekkür ediyorum efendim.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, ülkemiz olağanüstü bir dönemden geçiyor. Siyasi belirsizlik ve bunun yarattığı otorite boşluğu gizli hesabı olanları, provokatörleri hemen harekete geçirdi. Öyle ki insanın aklına bu ülkeyi kimler yönetiyor sorusu geliyor. Üstelik dışarıda Türkiye ile hesabı olan herkes en olmadık dolapları çevirmeye de çalışıyor. Bütün komşularımızda sorunumuz var. Her cephede yalnızız. Sokaktaki insan endişe içinde. Herkes birbirine aynı soruyu soruyor. Ne oluyoruz? Nereye gidiyoruz? Oysa asıl şimdi sağlam durmamız gerekiyor. Kışkırtmalara kapılmamamız, kendimize ve birbirimize güvenmemiz gerekiyor. Unutmayın ki benzer çalkantıları yakın geçmişte sık sık yaşadık. Kaygılanacak da emin olun çok büyük şey yok. Göreceksiniz bu kez de sorunların üstesinden geleceğiz, düzlüğe çıkacağız. İş ki biraz soğukkanlı olalım, biraz sağduyulu davranalım. Gerçekleri görelim ve kendimize güvenelim. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok.